Merhaba, ben Demet Tağrikulu Dikmen. Kendi muayenehanemdeyim bir buçuk yıldır Nişantaşı'nda. Bugün size diyabet, insülin direnci ve mantar ilişkisi hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Ee, özellikle ileri yaş kadınlarda tip iki diyabet, obezite ve insülin direnci giderek artmakta. Daha sıklıkla karşımıza çıkıyor. Ve bu da beraberinde bazı sorunlar getiriyor. Bunların bir tanesi de kandidiyazis, yani mantar. Tip iki diyabeti olan ya da bu tanıyı henüz almayan, insülin direnci seviyesinde olan kadınlarımızda birçok enfeksiyonun daha sık görüldüğü gibi mantar enfeksiyonu da daha fazla görülüyor. E, tabii bu kadınlarımızı gerçekten sıkıntıya sokan, hem akıntısıyla hem kaşıntısıyla, belki iş hayatında bile huzursuz eden, hem psikolojik olarak hem e, fizyolojik olarak gerçekten kadını e, ciddi anlamda sıkıntıya sokan bir durum. Tabii e, bununla ilgili çeşitli tedaviler alıyorlar. Bazen tedaviler yarım kalabiliyor. Örneğin bu pandemi zaten birçok şeye sekte vurduğu gibi sağlık sistemine de biraz vurdu. Çok acil olarak görmedikleri şeyleri insanlar birazcık ihmal edebildi. Bu da biraz onlardan bir tanesi olabilir. İşlerinden izin alamıyor, doktora gelemiyor, ilacını yazdıramıyor, alamıyor falan gibi şeyler de var. Bir sürü sebepten yani gerçekten mantar insanları bazen canından bezdiren bir durum. Bu sebeple e, tedaviye destek olarak da bir takım alternatiflerin olması çok önemli. Yani ilaçlar, ister ağızdan olsun, ister vajinal yolla alınan, ister sürme şeklinde, krem şeklinde olsun çeşitli seçeneklerimiz var tabii ama bunların yanında da desteğin olması çok önemli. Ve bu noktada mon ÉTOILE bize gerçekten çok ciddi bir kolaylık sağlıyor. Onunla temizlenmesi, yıkanması, sadece dış genital bölge değil, hem vajina içinde de bir yıka, yıkama ürünü olması çok önemli. Çünkü borik asit ve elma sirkesi ikisinin bir arada bulunması zaten çok muhteşem bir şey. Hem zayıf asidik olmaları sebebiyle hem de tedavi edici etkilerinin olması zaten çok güzel. Bizim verdiğimiz tedaviye bununla beraber bir destek olunması çok önemli. Ayrıca henüz bir tedavi almamış olanlarda da çok etkili, tek başına da etkili dolayısıyla ya da tedavi sonrası nükslerin önlenmesi, yeniden aynı şeyin olmaması için de gerçekten çok çok önemli bir ürün.